Ben sorulara geçeyim. Diğer konular var ama onlar içerisinde çünkü karşılıklı konuşursak daha iyi olur.
Toplantının ilk girişinde siz zaten uzun uzun konuştunuz ama ben şöyle bir şey sormak istiyorum. Ee, sporu biz çoğu zaman ayrıştırıcı tarafını gördük. Ee, özellikle yerel liglerde vesaire, yani milli takım dışında. Ee, ama bu afetten sonra birleştirici tarafını da, güzel yönlerini de görmeye başladık. Bütün takım taraftarlarının bir araya gelip yardımlaşma organizasyonlarını ya da tribünde yan yana farklı takım bayraklarının sallanması, bir arada olmalarını bir futbol adamı olarak e, bugünden sonrası için nasıl bu görüntülerin aynı şekilde e, devam ede- edebilir, sürdürebiliriz? Buna dair fikirleriniz, düşünceleriniz nelerdir acaba?
Şimdi sizinle konuşuyorum çünkü ben konuşmuyorum veya siz dinlemiyorsunuz. Yani ben konuşuyorum ama benimle beraber bir mesajı veriyoruz ve bunu halka e, sunmak için yapıyoruz. Burada büyük bir görev yapıyoruz. Burada samimi davranacağız. Aynı duygu düşünceleri samimi ve iyi niyetli olarak ortaya getireceğiz. Eğer bu olmazsa birlikteliğimizin bir anlamı yok. Yani birlikteliğimizi göstermek için yemek yedik. Birlikteliğimizi göstermek bir araya geldik. Ya inanmadığımız şeyi yapmayalım. Hep söylüyorum. İnanmadığımız işe soyunmayalım. Şu anda inanmamız gereken ortam zaten kendiliğinden var. Bunu bozmayalım. Yani olumlu bakalım. Şimdi ben tribüne baktığım zaman çok güzel sahne var. Buradan baktığımız zaman bu güzellikte orada birileri bana bağırmış. Biri başkana bağırmış. Ona bakıp takılırsak o zaman gündemi başka yere kaydırırız. Orada konuşulan haklı mı haksız mı onu ayrıca konuşalım. Ama burada güzel olan şey e, bu tarafı. Yani bütün Türkiye ayağa kalkmış. Siz bir yere koşuşturuyorsunuz. Mesela ben başkanla ilgili eleştiriyorum. Üzülüyorum ona. Hakikaten öncesini biliyor. Ailesi yardım ediyor. Kendi ediyor. İş yerinden ediyor. Kulüp ediyor. Her tarafa gidiyor. Federasyona gidiyor. Suçlanan o. Ortalıkta olmayanlar. Ya şimdi ben de bunu dersen kelimeler başka ediyor. Korkuyorum çünkü bazı kelimeler hop kayıyor, başka bir anlam taşıyor. Ben öyle bir siyaset içinde olmadım, olmam da. Kimseye de saygısızlık ama fikrimi söylerim, onda da çekinmem. Kendimi ezdirmem ama kimseye de ezmem. Şimdi burada başkan bunları uğraşırken bir şey söyleyip oradan mahkum ediyorsun. Ya bu dediğinle ne alakası var? Kendine üç puan mı alıyor?